Değerli izleyenler merhabalar, Kırmızı Hat'a hoş geldiniz. Bugünkü yayın konuğumuz Bayrak Hareketi lideri, hukukçu Sayın Kadir Kartal. Sayın Kadir Kartal'la Abdullah Öcalan'ın idam davasındaki sürecini ve bugün AK Parti hükümeti tarafından ortaya atılan ve PKK'dan da karşılık bulan barış sürecini konuşacağız. Sayın Kartal, şimdi öncelikle şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi 2015 yılında bir barış süreci dalgası oldu. Fakat başarısızlıkla sonuçlandı. Arkasından Diyarbakır'daki çatışmalar, Güneydoğu'nun çeşitli şehirlerindeki çatışmalar ve bu sürecin olumsuz geçtiği gerçeğini ortaya koydu. Şimdi Türkiye 2025 yılına bir barış süreci dalgasıyla girdi ve şu anda da Mart ayındayız. Hükümetin çabası ve Abdullah Öcalan'ın İmralı'daki açıklamasının ardından PKK sözde ateşkes ilanıyla bu sürece destek verdiğini söyledi. Şimdi benim sorum şu. Türkiye'de PKK, KCK, İran'da PJAK, Irak'ta
Bölgesel Kürt Yönetimi.
Bölgesel Kürt Yönetimi ve HPG.
Evet.
Suriye'de YPG,
PYD.
YPG ve PYD.
Evet.
Türkiye'de PKK, KCK.
Evet.
Şimdi hangisi silah bırakıyor?
Şimdi efendim Ahmet Cevdet Paşa'nın bir sözünü hatırlatmak isterim. Ahmet Cevdet Paşa katılıcı devlet adamı yokluğu, çürüme. Bugün tarihin en yoğun fetret döneminden geçiyoruz. En yoğun döneminden geçiyoruz. Bugün iktidarda ve muhalefette olanlar özellikle 1940'tan itibaren emperyalizmin gemisinde Türk milletini uyuttular, komaya soktular. Yani bunlardan Dede Korkut öyle diyor. Türk milleti derin uykudadır, komadadır. Bıçak kemiğe dayanmadan ayağa kalkamaz. Şimdi efendim bir kere her şeyden önce İçişleri Bakanlığı'nın bir raporu var. PKK, KCK artık işlevini kaybetti. Kuzey Suriye'ye geçti. Orada adları ne oldu biliyor musunuz? PYD, YPG.
Evet.
Bir kere bunun altını çiziyorum. Bize verilen söz neydi? Efendim bütün bu örgütler silahlarıyla birlikte ön yargısız teslim olacak. Efendim bu bir proje. Bu projenin bir kere önerilmesi lazım. Efendim 15-16 Şubat 1999 yılında Abdullah Öcalan Mossad'ın ve CIA'nin gölgesinde Türk istihbaratına teslim edilmişti Kenya'da.
Evet.
Ve buna demişlerdir ki bunu öldürmeyeceksiniz. Terörist başı Abdullah Öcalan'ı öldürmeyeceksiniz. Onun için 3 trilyon harcadı benim ülkem. İmralı'yı tümüyle boşalttı. Çiftlikler ortadan kalktı. Tavuk çiftlikleri, üzüm bağları vardı. Ve her gün kendisini 3 doktor kontrol etti. Ve her gün kendisi yemeklerden önce bu terörist başına 40 dakika, 45 dakika önce yemeklerde zehir olup olmadığını gördüler ve verdiler. Bugün benim milletimin kaç kişi hastanelere zamanla gidebilir? Birisi kardiyologtu. Onlardan birini çok iyi tanıyordum. 31 Mayıs 1999'da 1212 şehit ailesinin avukatı. Aradan zaman geçti 3 ay falan. Abdullah Öcalan'ın bütün avukatları gidiyordu. Biz gittik şeyde efendim Topkapı'da şehitliğe, orada bir kurban kestik. Sonra otobüslerle bu şehitleri aldım. 600 avukatı bir araya getirdik. Onlarla yemek verdim. Sonra Mudanya'ya gittik.
Evet.
Mudanya'da 20 bin kişi cem oldu. Ve oradaki MİT görevlileri, devlet memurları, emniyetten arkadaşlar ağladılar. İyi ki geldiniz dediler. Su serptiniz yüreğimize. Şimdi efendim bu şehitleri yakinen gördüm. Bunlardan 35 gün Annan planı için Kıbrıs'ta tuttum. Bunlar yaşayan ölüler gibi. Şu anda gidin herhangi bir şehitliğe, oradadırlar. Gözyaşı dökerler. Hatta gözyaşları kurumuştur. İçine dökerler. Aslında biz Türk milleti olarak, şimdi hemen anayasa madde 66, Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Burada bir şey yok. Burada bir ırk yok. Bu bir Türk düşünce ve hayat tarzı. Oğuz Kağan'dan geliyor. Biz bir ulu çınarın Kürdüyle Türküyle iki dalıyız. Bu bir emperyal bir olaydır. Bir kere bunun çok iyi adını koymak zorundayız. Muhterem efendim, şimdi efendim, tabii konuyu bilmem ne kadar anlatabilirim. O şehitleri yaşadı. Hepsi şeker hastasıdır. Ayakta duramazlardır. Atıldırlar. Yani işlevlerini kaybetmiştirler. Fakat şu var. Şimdi efendim, tabii bilmiyorum ikinci soru nasıl olur. Şöyle bir durum var. 1980 Amerikan Güvenlik Başdanışmanı. Medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. Fukuyama, yine Amerikan teorisyenlerinden, tarihin sonu ve liberalizm. Yani Barbie'nin dünyası.
Küçük bir azınlık. Kiliseyi üçe ayırmışlar. İslam dünyasını 72 parçaya bölmüşler. Evangelistleri yanlarına almışlar. O küçük bir azınlık, adamların amacı şu. Dünya hegemonyası. Dünya hegemonyası. Orta Doğu çok zengin bir ülke. Şimdi efendim Fas'tan Basra Körfezi arasında 22 devlet var. Bu 22 devletin toplam nüfusu 700 milyon. Ve 12 milyon kilometre karelik bir alan. Bu alandaki yeraltı, yerüstü kaynaklarını Akdeniz hava ve deniz yoluyla çok uluslu şirketlerin emrine götürme hadisesidir. Şimdi Türkiye'yi sevk ve idare etme yeteneği iddiasında olanlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı. Kendisine bunu dayatıyorlar. Burada örgüt mörgüt hiç kimse taviz vermiyor. Ne olacak? Peki hani silahlar nasıl olacak? PYD, YPG hayır dedi. Olmaz zaten. Sonra ne oldu efendim? Şimdi adamın karşısında bir devlet varmış. Efendim devletler arasında bir anlaşma olur. Terörle masaya oturulmaz. Hiçbir devlet adamının vicdanında bu olmaz. Bu kana 1 trilyon doların üzerinde para ödendi bu terör örgütüne. Şimdi efendim öyle insanlar var ki cesetleri ortada yok. Niye biliyor musun? Terörist ateş etmiş, etmiş, etmiş. Mesela Başpınar katliamının avukatıyım. Orada cesetler tanınamaz oldu. Ve bunların otopsi yapılamadı. Ve diğer bu 40 yıllık süreç içerisinde adamlar tanınamaz hale gelmiş. Ne yapıyordular oradaki askerler? Mevtayı kaldıracaklar. Şehidi kaldıracaklar. Taş toprak koyuyorlar. Niye? Annesi altından tutarsa bir ağırlık hissetsin. Aslında şeyde orada taş toprak var. Şey yok. Böyle bir kanlı reva yani tabii bedeni yok.
Beden yok diyorsun. Evet.
Beden parçalanmış. Yani baş yok, gövde yok falan filan. Peki böyle bir durumda bir devlet, ya bu nasıl iş? Bu nasıl sululuk? İktidarla muhalefet ne oyun bu? Ya aslında bunun estağfurullah.
Bu arada çok özür dilerim. Hüdapar Genel Başkanı da Rudaw'a yaptığı açıklamada Öcalan'la görüşmelerin bir yıldır sürdüğünü söyledi.
Tabii ya bak. Süreç yani 12 Eylül 1980 Amerikan Güvenlik Başdanışmanı'nın ortaya koyduğu, Fukuyama'nın ortaya koyduğu adım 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 gidiyor ve giderek de şimdi onu anlatacağım efendim. Şimdi Fas'la
Yani bu süreç nasıl başladı? Aslında böyle bir şeye gerek var mıydı? PKK'nın aslında eylemsizliği zaten sürüyordu ve örgüt bir nevi bitme noktasına gelmişken bu sürecin tekrar başa sarmasının sebebi nedir sizce yani?
yani, bu efendim bu verilen Türkiye'yi sevk ve idare etme yeteneğinde olanların cehaleti.
Devlet adamı olmama vasfı ve emperyal bilerek veya bilmeyerek emperyalizmin emrinde olanlar ancak bunu yapabilir. Bunun başka şıkkı yok. Bakın bu tarihe yansıyacak. Benim bu konuşmamda öyle veya böyle bir kenarda olacak. Ve herkes bunu görecek. Şimdi efendim yani bu nasıl iş? Ateşkes yapıyor. Ateş, ne ya? Nasıl iş? Hayır, tarihte ben bunun örneğini göremedim. Yani bu adamın zaten idamı yüz milyonlarca geçer. Çünkü bizzat görüştüm. Başbakan katliamını niye yaptın? Öcalan dedi. Gözlerinin içine baka baka. Tabii o bir kafesin içerisindeydi. Kurşun geçirmez. Yan yana yakındık. Ve işi başlatan da benim. Ve o ne tehlikeli günlerdi. Ne kadar tehdit yedim ben.
Ne dedi mesela size?
Efendim ya talihsiz bir olay.
Cevap verdi.
Laf. Ya efendim yani 27 Kasım 1978'de doğdu. 47 yıl önce. 84 Eruh ve Şemdinli baskınlarıyla devam etti. 27 Kasım 78'den önce Asala militanları vardı zaten. Büyükelçilerimizi hunharca. Bunlar bir şey. Bu bir oyun. Daha önce sağda ve solda vuruştuk.
Bir şey soracağım.
Evet.
Yani kısa kısa gidersek daha istiyorum.
1940 yılında evet buyur.
Mesela o davada siz bu soruyu sorarken muhtemelen Öcalan'ın yüzünde bir tedirginlik vardı.
Evet.
Yani idam korkusu yaşıyordu.
Hep tedirgindi. Tabii o vardı.
Evet, son fotoğraflarını gördükten sonra ne hissettiniz?
Kendine geldi. Çünkü o biliyordu aslında, biliyor musun? Kendisinin kullanıldığını, emperyalizmin uşağı olduğunu biliyordu. Öldürülmeyeceğini de bilmesine rağmen tabii insan, her canlı kendini koruma refleksine sahiptir. İdam kararı ensesinde boza pişiriyordu ve o etkinlik vardı. Bakın ne hale geldi? Çünkü 3 doktor var. Ada boş. 3 tane militanı da aldı. Onlar da ağırlaştırılmış müebbet. Onlar da orada. Onlarla da arkadaş oluyorlar. Bugün ya sayın yazarım, bütün çalışmalarına rağmen hala bir sürü problemi var bu ülkede. Efendim bu ülkenin 81 vilayetin 922 kazası, 40 bin köyü ve beldesinde huzursuzluk vardır. Aslında bir nokta daha var. Kötü yönetimler yüzünden nerede sürgündeki insan varsa Güneydoğu ve Doğu Anadolu'ya göndermişiz. Onların da sıkıntıları. Yoksa başka bir şey yok. Aslında bizim ayırt edecek bir şeyimiz yok.
Siz bundan sonraki süreç içerisinde eğer bu barış süreci, tırnak içindeki barış süreci başarılı olursa Türkiye'yi ne bekliyor? Bunun dışında bu barış süreci de bir şekilde geçmişte olduğu gibi sonuçsuz kalırsa sizin terörü bitirme noktasında bir çözüm öneriniz nedir?
Efendim bir kere her şeyden önce
Çünkü toplumun bir bölümü de diyor ki artık bu PKK falan bitsin, gündemimizden çıksın, barışırsa barışsın.
evet.
Ama çok büyük bölümü de diyor ki biz karşıyız kardeşim.
On binlerce şehit ailesi var, gazi var. Ondan sonra bu insanlar boşuna mı kan döktü diyor.
Efendim ben şunu net olarak söyleyeyim. O onu söylemiş, bu bunu söylemiş. Şimdi bir kere bu barış hareketi olmaz.
Evet.
Daha doğmadan öldü. Ne dediler? YPG, PYD dediler mi?
Evet.
Kajak dediler mi? Yani bütün. Zaten aslında PKK, KCK yer değiştirdi. Adını değiştirdi. Ne yaptı? PYD, YPG yaptı ya.
Evet.
Aslında Kuzey Suriye'de kim var onda? Aziz yazarım, Aziz Halit Bey, Alptekin.
Amerikan askerleri yetiyor orada. 80 bin kişilik ordu var ya.
Ha, ve ne var? 4000 tırın vahim silahlar.
Evet.
4000 tırın üzerinde. Tırın sayısını bilmiyorum. 4000 tır beyefendi. 4000 tır. Hangi devlette var 4000 tır silah? Hı? Vahim silahlar bunlar. Yani kilometrelerce ötedeki hedefi vurabilir nitelikte.
Uzun menzilli silah. Evet.
Efendim?
Uzun menzilli silah.
Peki şimdi Amerika ne dedi? Amerikan sözcüsü. Oradaki varlığımıza dokunmayın dedi. Ne? Dokunmayın dedi. Yani şimdi neyi konuşuyoruz?
Evet.
Ya bu böyle maskaralık olur mu?
Ya Amerikan kılıklı terörist.
Hayır efendim, özel Türkiye'nin içinde bulunan Türkiye'yi sevk ve idare etme yeteneğinde yani A ve B ve muhalefet de dahil. Bu ne rezillik? Bu nasıl bir oyun? Olabilir mi? Yahu tabii ki bir insanın aslında kılına zarar gelmesin. Ben istemez miyim? Keşke o sosyal devleti kurabilsek. Ama bizi biz yapan değerlerle mi gideceğiz? Amerikan emperyalizminin yani 1980'lerde kurulan ve ne oldu biliyor musun? 2006'da Paul Henze denilen Amerikan Güvenlik Başdanışmanı Türkiye'yi bölebilmenin yolu tek adam müessesesi. 2018'de tek adama geldi.
Makamda olsaydınız siz ne yapardınız böyle bir ortamda?
Efendim devlet adamı olmak. Ne yapardık biliyor musun? Bir kere terörle pazarlık olmaz bir. Bir Türk devleti ki Türk devleti özellikle tarihi derinliği var ya. Bir cihan devleti kurmuş. Ya terörle masaya oturulur mu? Ne oldu? Ne oldu? Neyini konuşayım ben bunu? Ya kağıt parçası. Hı? Ne var içinde? Sonra ne oldu? Ateşkes. Nasıl iş ya? Doğmadan öldü beyefendi. Doğmadan öldü. Sonra ne oldu? Hani PYD, YPG? Hani Kacak? Sonra ne oldu? Barzani'nin durumu. Şimdi bu bir proje. Adamlar ta ötelerden beri hazırlanmış. Şimdi efendim
Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin parçası mıdır diyorsun?
%100.
Yani biraz daha hani yine güncele dönersek. Çünkü güncel olduğu için izleyiciler de bu şeyleri merak ediyor.
Tabii tabii. Evet. Tabii tabii.
Bir de özellikle genç arkadaşlarımız Öcalan'ın o idam davası sürecini hiçbir şekilde bilmiyorlar. Siz salona girdiniz.
Girdik.
Karşınızda 30 bin kişinin katili bir adam duruyor.
İşte
Ne hissettiniz?
%100 idam olacağını düşündüm.
Ve ne oldu biliyor musun?
Bu arada ekstradan da Hakim Turgut Okyay'ın da oradaki şeyini de anlatır mısınız bize?
Bir daha ya biz aslında neyse yani şimdi bunu bilmiyorum. Kanala giriyor mu? Farklı bir bakış açısı vardı.
Evet.
Hatta yakasına yapışmış adamın. Efendim biz o işte çok sonra çok tehlikeli.
Kimin yakasına yapıştınız bu arada?
Turgay Turgut.
Evet.
Evet, sonuç almak adına.
Hı hı.
Hatta orada neler oldu ya.
Anlatır mısınız? Ben onları merak ediyorum.
Hacı ay ona ne oldu biliyor musun? O da çok enteresan şeyler oldu. Şimdi adayı kontrol eden Hurşit Tolun.
Biraz daha sesli.
Hurşit Tolun.
Evet.
15. Kolordu Komutanı.
Tamam. Adayı kontrol ediyor.
İzmit'ten idare ediyor.
İmralı'yı, evet.
İmralı Adası'na 3 trilyon para harcadı.
Tamam.
Ve ben bu beyefendiyle, bu komutanla, bu paşayla 18 saat görüştüm.
Eski parayla 3 katrilyon diyelim.
Yani artık para, o zamanın parasını söylüyorum yani.
Evet. Evet. Evet.
3 trilyon o zaman öyleydi.
Evet.
Yani bana söyledi, ben ada dedim bize 3 trilyon ama.
Tamam.
Tamam. Sonra efendim dedi, Ünal Haney denilen bir Kürtçü PKK'lı savcı. Davaya savcı olmak istiyor. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir tane savcı var ama ikinci savcı da olması gerekiyor. O savcı, yani mahkemeye verilen savcı Allah'lık. Yani hiçbir şeyden haberi yok. Yani sıradan. Sadece hukuk fakültesini bitirmiş bir <laughs> sıradan. Ya Türkiye ya falan filan.
Evet, dostlar pazarda görsün. Tamam.
Şimdi Ünal Haney o arada Genelkurmay Adli Müşavirini de ikna etmiş. Para vermiş. Dedik ya onu biz oraya getirmemek için anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Ve son anda kestik. Ve Talat Şalk'ı getirdik. Ve sonra baktık ki bu adam aslında işte sanıyorum Güneydoğu'nun bir ilinden Manisa'ya almış. Manisa'dan da başka bir vilayete almış. Baktığınızda nüfusuna öyle görünüyor. Ben basit bir şeyin inceliği. Oysa orada Avrupa İnsan Hakları noktasında yanlışlıklar yapıldığını gündeme almak. Sonra ne oldu biliyor musun? Maalesef koalisyon dönemi Bahçeli başta olmak üzere idamı kaldırdılar.
Bu
Çok
idam kararının ardından Turgut Okyay Adıyaman Tutul ilçesine gelmişti. Ben de o zaman Star Gazetesi'ndeydim.
evet, evet, çok iyi.
Gittim kendisiyle röportaj yaptım.
İyi yaptın ha.
Şimdi dolayısıyla o şeyi çok merak ettim. Siz tenhada Turgut Okyay'ın yakasına niye yapıştınız?
Yakasına tereddüt ettim. Acaba ne olur ne olmaz.
Yani orada sizi endişelendiren bir şey mi vardı?
Endişelendiren bizdeki hakim ve savcılar ülkenin gerçekten aslında temel taşlarını bilemeyebiliyorlar. Yani ve bugünlerde de daha çok yaşıyoruz bunu. Adam hakim olmaktan öte. Ya bir hakim, ya bu ülkenin evladı, önüne gelen bir ceza, özellikle ceza hukukunda yanın pedagojik, sosyolojik, kriminolojik adaleti sağlaması lazım. Yani ama bu boşluk var. O boşlukta tereddüt ettim. Sevgili yazar.
Anladım.
Halit Alptekin'im benim. Başka yok.
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, Bayrak Hareketi'nin lideri, hukukçu ve Öcalan'ın idam davasında şehit ailelerinin haklarını savunan Kadir Kartal konuğumuzdu. Diğer programda farklı bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.